Böyle nimet.
Sefa. Heh.
Vallahi.
Sefa beni de çeksene ya.
Bak şuraya bak.
Maşallah.
Kız.
Heh.
Sefa.
Ay, acıyor be.
Çok mu acıyor?
Kız böyle bir parmak, bir parmak.
O zaman söyle Zeki Bey'e de ki, ama Zeki Bey bugün burada değil. Sade parmağına yapsınlar.
Parmağını yapacaklar.
İşte ama işte ne bileyim.
Yapmaları lazımdı. Gittim şeye, e, dediler ki biz doktor görmeyince şey yapamayız İsmet teyze dedi.
Kime? Heh. Elin parmağın çok soğuk ama neden?
E, benim ellerim soğuk be.
He, elinde soğuk.
Kendim sıcağım ama.
Sen çok sıcak. <laughs>
<laughs>
Ay çok güzel gülüyorsun ya.
Ay Allah, vallahi.
Vallahi. İyi ki varsın.
Patlandım. Ha?
İyi ki varsın sen. Allah sana da daim vermesin inşallah. Güç kuvvet versin.
Eh, babacığım ben annemden, babamdan, ailemden çok dua aldım.
Ay ne güzel.
Ne nimet.
Senin duaların ermiş.
Babam, babam ben e, doğduğum zaman ben annemin ikinci kızıyım.
İ- İki kardeş misin?
İki kız idik.
Ha, idi.
Öldü birisi.
Ha, öyle.
Gördün, gösterdim ya sana.
Evet, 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 tamam söylemişti.
He. He.
Tamam.
Bir ben varım şimdi.
Tamam.
İki de erkek kardeşim var.
Evet.
Biri Bülent'in babası.
Tamam.
Biri de en Atatürk'ler.
Atatürk.
Atatürk öldüğü zaman kırk günlüktü.
Öyle mi?
Ya Engin, Engin, Engin.
Ha, anladım, anladım.
Şimdi İlmiye söz.
Sen Atatürk'ü gördün değil mi?
He?
Atatürk'ü sen gördün.
Kız Atatürk'ü ben iki kere gördüm.
Heh.
Rıza Pehlevi'yle.
Kaç yaşındaydın o zaman?
O ilk mektepteydim.
Ha, ilk mektebi de tamam.
Ve birincisi.
Birinci sınıfta mıydın?
E, ilk mektebin üçü mü dördü öyle bir şeydi.
Üç, he, tamam, tamam.
Bir de Üsküdar'da gördüm.
Ne oluyor burada?
Pehlevi'yle.
He,
Bana bak.
Kolay gelsin. Mehmet abla ne haber?
anladım.
Pehlevi de kendi kıyafetini.
Hı.
Spor siyah bir arabaya Atatürk.
Asil. Var. Asil böyle.
Şöyle kız Atatürk. Eğer genç olsaydı, şimdiki zamanım olsaydı Atatürk'ü kandırırdım.
Asil böyle yapıyor.
<laughs>
Evlenir miydin onunla?
Ha?
Atatürk'le evlenir miydin?
Evlenirdim.
İşte bu, işte bu. Ne güzel olurdu.
Üsküdar'a geldi.
Evet.
Kırmızı halılar döşendi.
Bu kim?
Babam da, babam da o zaman İş Bankası e, veznedarıydı.
Tamam.
Anlatabildim.
Anladım.
Dedi ki giderken annemin adı Hatice'ydi. Hatice dedi. Çocukları al gel. Atatürk gelecek dedi.
Heh.
Gel.
Annem bizi götürdü bankaya.
Oh.
Oraya gittik.
Hı.
Bir de baktık. Ee, o zaman köprü de yoktu.
Yoktu.
Arabalı vapur vardı.
Arabalı vapur.
Ya arabalı. Atatürk benim halamla dans etmiş. Nerede biliyor musun?
Oo. Nerede?
Bursa'da e, bir gazino var. Meşhur bir gazino. Ekabirlerin gittiği yer.
Hmm, ne güzel.
Halamın, halamı paşa görmüş.
Heh.
O zaman sırmalı paşalar, paşaları sırmalı ya böyle formaları, omuzda değil.
Sırmalı evet. Hmm.
Faytonla, arabada değil, fayton, faytonla.
Py Python. Python'la.
Babam da Konya İş Bankası, e, ama Ziraat İş Bankası, neyse.
Neyse tamam. Tamam.
Halam giriyor, Atatürk, şey, paşa da giriyor.
Evet. Hmm.
Müdüre gidiyor paşa.
Evet. Evet.
Diyor ki, buraya diyor, kırmızı yanaklı böyle diyor. Çok güzel bir kız girdi.
Hı.
Adamın da adı bir şey müdürüydü.
Neyse her neyse.
Neyse, isimleri tutamıyorum, hatırlamıyorum.
Heh.
O kimin nesi? Aa paşam diyor.
Hı.
Veznedar'ın kız kardeşi. Ben o kıza talibim diyor. Bak bak dinle.
Aa.
Ondan sonra bütün diyor malımı, mülkümü, her şeyimi ona bağışlayacağım diyor.
Unutmuyor görüyor musun maşallah ya. kırk bir kere maşallah. Evet.
Vereceğim ve öyle evleneceğim diyor.
Evet. Evet.
E, paşa genç değil ki, yaşlı.
Genç. Evet. Yaşlı.
Neyse. Paşam ben hemen Veznedar'a, Rıfat'a söylerim diyor. Babamın adı da Rıfat'tı.
Hı.
Annem Hatice, babam Rıfat.
Evet.
Neyse, akşam oluyor. Kasayı devralmaya geliyor ya, müdür bitiyor.
Ha, evet.
Rıfat Bey diyor, sana bir şey söyle. Buyurun diyor.
Evet.
Ahbabımız da oluyor ama müdür.
Evet. Anladım. Heh.
Derken akşam biz de diyor mutasıplık var. Ben teyzeme söyleyeyim de, halamın adı da Nezihe.
Heh. Nezihe. Heh.
Söylesin ona diyor, ben söyleyemem çünkü diyor. Ondan sonra bakalım ne diyecek.
Evet.
Tamam diyor.
Tamam.
Söylüyor. Akşam geliyor, babam teyzeme söylüyor.
Hı.
Böyle böyle diyor.
Hı.
Neyse babam odasına çıkıyor.
Evet.
Ertesi günü halama, halam diyor ki, teyze diyor, teyzemin de kızının, kardeşinin kızı halam da.
Heh. Evet. Evet.
Böyle böyle seni diyor paşa istiyor.
Taş. Ne?
on yedi on sekiz yaşında.
Aa, evet.
Bak halam da. E paşa çok paşa olmuş artık.
Evet. Evet.
Bana bak teyze diyor, iki ipli hamal olsun, genç olsun diyor.
Ya.
Ve olmuyor.
Olmadı.
Paşa çok üzülmüş.
Aa.
O kadar üzülmüş.
Evet.
Sonra halam bir şeyler evlendi. Subayla.
Hmm.
Çok genç bir subayla.
Evet.
O da Harbiye Ordu Evi'nin komutanı oldu. E o da da emekli oldu.
Oo. Heh.
Halam da vefat etti tabii.
Vefat. Allah nur versin.
Ya işte böyle.